Herkese merhaba arkadaşlar. Son dakika Clash Royale haberiyle karşınızdayım. Ben Ata. Sevgili Supercell ekibi resmi olarak maksimum seviyeyi 13'ten 14'e çıkaracağını duyurdu. Yanlış duymadınız. Artık Clash Royale'de maksimum seviye 13 değil 14 olacak. Bu detaylara inmeden önce öncelikle Clash Royale etkinliğini bir inceleyeceğiz. Daha doğrusu bir özet geçeceğim bilmeyenler için. Bu etkinliğin olayı ne, neden geldi falan bunlardan ufak tefek bahsedeceğim. Ardından seviye 14 ve kart detaylarını falan, yani yeni seviye ile beraber yeni Kral ve Prenses Kulesi'nin canları da vesaire falan bunları da sizlerle birlikte paylaşıyor olacağım. Daha fazla bu içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, yavaştan başlıyoruz. Clash Royale etkinliği nedir? Şimdi Clash Royale etkinliği arkadaşlar <clears throat> mevcut kartlarınızın normalden %50 yani yarı fiyatına yükseltmenizi olanak sağlıyor. Eğer kartlarınız maksimumsa ve yıldız puanı ile yükseltme yapmak istiyorsanız üzülmeyin. Mesela 5000 istiyorsa 2500, 20.000 istiyorsa 10.000 istiyor. Hani yine yıldız puanlarını da yarı fiyatına kullanıp kartlarınızı parlatabiliyorsunuz. Ben başta bir yandan acaba dedim, hani o kadar kart geldi, o kadar yenilik geldi, artık yeni seviye gelir mi? Malum yeni arenalar falan da geliyor ya ara ara. 14 seviye gelir mi diye düşündüm ama bir yandan da yok ya. Hani Clash Royale etkinliğini getirelim. İnsanlar, Clash Royale oynayanlar, eğer arenanız mesela maksimumdaysa 200.000 altın kazanıyorsunuz savaşa savaşa. Aynı zamanda Clash Royale etkinliğiyle beraber maksimum yapabileceğiniz kart sayısı 2'den 4'e çıkmış oluyor. Hani maliyetler yarı yarıya inmiş durumda oluyor ya. Hani oyunculara kolaylık olsun, daha rahat 13 seviyeye ulaşsınlar ya da daha rahat destelerini maxlasınlar diye falan düşürdüm. Bundan tam olarak 2 gün sonra YouTube'da araştırma yaparken bir baktım ki 14 seviye duyurulmuş. Bir yandan da şaşırmadım ama. Hatta bekliyordum. Ama bir yandan da sanmıyorum ya da bir demedim değil. Ama büyük oranda bekliyordum. Neyse, şimdi bu 14 seviye detaylarını sizlerle beraber değinelim. Bir saniye. <clears throat> Evet, arenada 5 yıldan fazla bir süre savaştıktan sonra Kral maksimum seviyesi 13'ten 14'e yükselerek yaklaşan oyun güncellemesine bir makyaj alacak. Bu gönderide seviye 14 için kule ve kart yükseltmelerine odaklanacağız. Ancak yakında daha fazla gizli bakış gelecek. Şimdi Clash Royale animasyonunu izlediğimizde izlemeyenler bir baksın. Barbar Kral, Okçu Kraliçe ve Büyük Koruyucu'nun resimlerini görüyoruz. Yıllardır bu kahramanların oyuna gelmesi çok fazla isteniyordu. Belki meyvesini verebilir. Çünkü orada da yer alıyorlar, hani bir acaba delirtiyor. Gelir mi acaba diye bir düşündürüyor. Bence gelebilir. %70 ihtimalle gelir diye düşünüyorum. Clash Royale ekibi Clash Royale etkinliğinin önemli bir yönünü gözden kaçırdıklarını itiraf etti. Kart tüketimi ve güncelleme sonrası maliyet indirimleri. Detaylarına ineceğiz. Aşağıya doğru kaydıralım mesela şu anda.
14 seviye kartlar. 14'e geçtiğinizde kartların da maksimum seviyesi 14 olacak. Korkmayın. Bir sonraki seviye için malzeme ve altın maliyetleri iki katına çıkmayacak. Yani 14 seviyeye ulaştırmak için 13 seviye için aynı olacak. Yani 100.000 altın isteyecek. Seviye 11 ile 13 için de daha az kart ve daha az altın gerekecek. Aşağıdaki kart yükseltme tablolarında önceki ve sonraki değerler farklılıklarıyla birlikte özetledik. Seviye 11'den itibaren bakıyoruz arkadaşlar. Bakın sol tarafta mevcut altın maliyeti, ortada güncellemeden sonra yani 14 seviyeye geldikten sonra sağda da ne kadar altın tasarruf yapacağımız yazıyor. Bakın 20.000'den 15.000, 5.000 altın, 20.000 pardon 50.000'den 35.000, 15.000 altın, 100.000'den de 75.000, 25.000 altın kârdayız. Ben bir yandan düşünüyorum hani 75.000'e çektiler. Normalde her zaman iki katı oluyordu. 150.000 altın mı isteyecekler acaba diye düşünüyorum 14 seviye için. Hayır, öyle yapmadılar. 100.000'e çektiler. Bence gayet mantıklı bir hamle. <clears throat> Bu arada sol tarafta altta yazan bir sıradan kartı. Pardon, daha doğrusu bir kartın maksimum seviye yapmak için gereken altın maliyeti. Ortada 14 seviyeye geldikten sonra sağda da toplam 11 ile 13 seviye arasında ne kadar altın kar edeceğimiz yazıyor. Mesela Ender kart için 240.600, Destansı 239.400, Efsanevi'de de 230.000. Çünkü daha az sayıda kart yükseltme işlemi gerçekleştirdiğimiz için malum daha ucuz oluyor. Neyse, aşağıya indiğimizde bu sefer ne kadar kart istediği yazıyor. Tekrar 11'den değil, bu sefer 11'den değil ama 12. seviyeden bakıyoruz. 12. seviyeden itibaren 2000'den 1500'e çekmişler. Sıradan kartı 500. 5000'den 3000'e çekmişler 2000 kart. 14 seviye için 5000 sıradan kart istiyor. Ama aynısı ender kart için geçerli değil. 800'den 500'e, 1000'den 750'ye ama burada 1000 yerine 1250 ender karta maksimum bir ender kart elde ediyoruz arkadaşlar. Normalde 2586 ender karta maksimum ulaştırıyoruz. Güncellemeden sonra bu sayı 3286'ya çıkıyor. 700 ender kart kârda oluyoruz. 13. seviyeye kadar. Destansı kart içinde 50'den 40'a, 100'den 50'ye, 200'den 100'e. Maksimum seviye yapmak için 200 istiyor. Efsanevileri 10'dan 6'ya, yani 12. seviyeye çıkarmak için 10'dan 6'ya, 13. 20'den 10'a çekmişler. 36'dan, yani 36 idi eskiden, 42'ye çıkarıldı. 6 efsanevi kart fazladan.
Kar oluyor. Yükseltme stratejisi. Kral seviye 14 orijinal olarak duyurulduğunda koleksiyon tamamen maksimize eden oyuncular kart koleksiyonlarını seviye 13 olarak ve 14'e doğru sıfır ilerlemeye başlamak zorunda kalacaklar. Kartlarını yükseltmek malzemesi seviye 14 gereksinimleri karşılamaya tamamen maksimum bir oyuncudan daha yakın olabilir. Detayına şimdi ineceğim arkadaşlar. Bakın, başka bir deyişle güncelleme geldiğinde herhangi bir kart maliyeti yeniden dağıtılacak. Kart sayısı ve altın yeniden dağıtılacak. Bu zaten maksimum 386 kart alan maksimum bir destansı kartına sahip olan oyuncuların başlangıçta duyurulduğu gibi 0'dan 200'e ilerlemek yerine 160'da 200'de olacak. Hani 200'e 200 taneyle destansı kartı maksimum seviye yapıyoruz ya. Bakın aşağıya doğru kaydırdığımızda burada oranları görüyoruz. Seviye 11'de 10 tane destansı kart ekstradan başlıyoruz 12'ye. Seviye 12'ye geldiğimizde 500 sıradan, 300 ender, 60 destansı, 4 efsanevi kart önde başlıyoruz sıradaki seviyeye doğru. Bütün kartlarımız maksimumsa eğer, bakın en basit hesapla söylüyorum. En basit şekilde anlatıyorum. Bütün kartlarınız maksimumsa 2500 sıradan, 550 ender, 160 destansı, 14 efsanevi kart önde başlıyorsunuz arkadaşlar. Yani gereken maliyetler ciddi oranda azalmış durumda. Neden böyle bir şey var? Mesela 12'den 13'e çıkarmak için 20 efsanevi kart gerekiyordu ya. 20'den fazla topladığımızda da altın olarak geri geliyordu ya. O zaman seviye 14'e çıkarmak için 20 tane mi gerekecek? Fazladan kartlar ne olacak? Ya da seviye 11'den 12'ye çıkarmak için 4 tane efsanevi kart ne olacak? Ha işte onlar seviye 14'e daha rahat götürülmesi için aktarıldı arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde boşa gitmeyecekler. Yukarıda tablonun toplam tazminatı gösterdiğine dikkat edin. Örneğin her 13 seviye destansı kartta 160 kart veriyor mesela en basit şeyde. Akılda tutulması gereken tek şey hedefiniz tekrar tam bir desteği maksimuma çıkarmaksa 8 tane kartta 800 bin altın istiyor. Eğer 75 binden 150 bine çıkmış olsaydı bu sayı 1 milyon 200 bin olacaktı. Neyse ki 800 bin. Ardından kulelerin canları arkadaşlar. 14 seviye Kral Kulesi 6408, hasar 144, Prenses Kulesi 4032 olmuş durumda. Ben az çok dikkat ettim. Kartların güçlerine, yani vurdukları hasara kıyasla Kral ve Prenses Kule'nin canlarının bir tık daha fazla arttırıldığını fark ettim. Oyunların biraz daha uzaması ve rekabetli olması açısından. Deneyim seviyesi, yani deneyim puanı XP. Deneyim düzeyleri güncelleme geldiğinde farklı değerlere sahip olacak. 11 ile 13 arasındaki değer şeklinde olacak. Yani daha az isteyecek. Neyse, kart yükseltmeleri aksine mevcut seviyenizden başlamanız gerekmeyecek. Yani eğer yeteri kadar yükseltme yaptıysanız otomatik olarak 14 seviyesiniz. Uğraşmanıza gerek yok.
Kral seviyenizi 14 seviye yükseltilmesi çok muhtemeldir yani. Yeterli güncelleme yani yükseltme yaptıysanız. Seviye 13'ten 14'e geçmek için de 80.000 istiyor. 12'den 13'e geçmek için aynı maliyeti istiyor. Kral seviyesi tahmincisi. Oyun güncellendiğinde kral seviyenizin ne olacağını bilmek istiyorsanız bunu anlamanıza yardımcı olmak için kral seviye tahmincisi yaptık. Buraya tıkladığımızda arkadaşlar oyundaki profilimizdeki etiketimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bakın burada zaten söylüyor. Bakın buradaki kareden kodu yazıyoruz. Etiketimizi yazıyoruz. Ardından sevgili Clash Royale tahmincisi ne kadar gerektiğini bize gösterecek. Ben şimdi bir yapacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, hallettim. Seviye 12'den 13'e çıkmak için bakın gördüğünüz gibi 50.000 deneyim puanı istiyor. Seviye 11'deki ile toplam olarak aktarıldığında ekstradan 15.000 tecrübe puanı geliyor olacak bana. Yani 25.574'ten 40.574 deneyim puanı gelecek ekstradan. 12. seviye olanlara duyurulur. Ekstra 15.000 deneyim puanı önde başlıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Güncellemeler, 14 seviye detayları, kart maliyetleri, altın yükseltmeleri vesaire. Olabilecek bütün bilgileri sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım hem izlerken keyif almışsınızdır hem de sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Gelecek sezonu büyük bir heyecanla bekliyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.